Hekimler Özbekistan'da, öğrenciler de Türkiye'de. Ülkelerinde doktor ya da hemşire olacak 40 Özbekistanlı genç Türkiye'de yaklaşık bir ay süren bir sertifika programına katıldı. Uygulamalı eğitim alan gençler bugün Ankara'da sertifika heyecanı yaşadı.
Evet, değerli rektörümüzü, büyükelçimizi, öğrenci arkadaşlarımızı yerlerine uğurluyoruz. Buyursunlar efendim.
Buhara İbn Sina Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'yla İbn Sina Tıp Fakültesi'nde akademik başarı gösteren 40 öğrenci Türkiye'ye geldi. Öğrenciler Türkiye'de uygulamalı sertifika programına katıldılar. Öğrenciler 35 günlük uygulamalı eğitimin sonunda sertifika aldılar. Eğitime katılan gençlerin amacı ata yurtları Özbekistan'a dönüp bilgi ve tecrübeleriyle en iyi hizmeti vermek.
Stajımız süresince Türkiye'nin sağlık sistemini yakından görmüş olduk ve yeni yeni bilgileri elde ettik. Gelecekte başarılı bir doktor olarak bize gösterilen yaklaşım ve ilgilerin boşuna gitmediğini göstereceğiz inşallah.
Her dersimizde kendinden emin olan, kendi alanda çok başarılı hocalar geliyordu. Onların anlattığı konular benim gelecekteki mesleğim için çok önemli ve bunları asla ve asla unutmamam gerektiğini biliyordum.
Meslek Yüksekokulu ve İbn Sina Tıp Fakültesi 2019'da Sağlık Bilimleri Üniversitesi bünyesinde Özbekistan'da kurulmuş, Türkiye-Özbekistan arasında sağlık alanında ikili ilişkilere yeni bir soluk kazandırmıştı.